Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. Haftanın formda futbolcularıyla sahaya çıkacağız arkadaşlar ama bu isimler değil. Bazıları bu isimler ama kadroyu şimdi değiştireceğiz. Haftanın A formundaki isimleriyle bir kadro oluşturalım ve özellikle de çoğunun Player of the Week futbolcusu ya da Epic Showtime olmayan renkli kart olmasını istiyorum ben. Epic ve Showtime'ı kadroya hiçbir şekilde almayacağız arkadaşlar. Olanları da çıkaracağız ki biz bu haftaki Player of the Week paketinden de açılımlar gerçekleştirdik. Hem Şampiyonlar Ligi hem de Lig Player of the Week'inden ama yüksek seviyeleri çıkaramadık. Çıkarabildiğimiz en yüksek seviyeli isim Endrick. Gelen Player of the Week futbolcuları ilk 11'imizde dursun. Onlara dokunmayalım fakat diğer futbolcuları değiştireceğiz. Kenardaki isimlerimizi herkesi çıkaracağız. Kadro dışına geldiğimizde canlı güncelleme derecesini öncelikle A olarak seçelim. A olarak oldu ki kadroyu dolduramadık. O zaman B formundaki futbolculara bakabiliriz. Bitti dedik, bitti. Genel derece diyelim. Ve bakıldığı zaman Showtime ve Epic futbolcu olmayacak arkadaşlar. Player of the Week olur. Diğer yerlerden gelen renkli kartlar olabilir. Mesela Bellingham var burada. Bir kenara Bellingham'ı atalım. Sol aşağı taraftan başlayarak ben yukarı doğru çıkayım. Yamal'ın Showtime kartını kullanamayız. Player of the Week kartı olabilir. Vinicius'un bu kartı da Epic değil. Bunu dahil ettik. Musiala'nın bu kartı. Yamal'ın bu kartını kullanabiliriz. Player of the Week kartı. Muhammed Salah. Onu da şöyle yerleştirdik. Hücumda pek sıkıntı yaşamayacağız gibi. Hatta ilk 11'dekiler daha düşük seviyeli. Kenarda yüksek seviyeliler var. Sol bekimiz. Bu kartı uzun süredir kullanmadık. Nuno Mendes'in kartı geçmişte adaylı sözleşmeye gelmişti. Sağ bek Kimmich var. Şimdilik yok, oraya almayayım. Ben defansif orta sahaya yerleştirdim. Çünkü sağ bekte pek Kimmich'i kullanmam arkadaşlar ben. Olise'yi alabiliriz. Ofansif orta sahada daha sonrasında kullanabiliriz. Walker'ı sağ bekte deneyebiliriz. Gerekirse stoperde de kullanırız. Kenan Yıldız'ın bende bu kartı var. Çıkaramadık Player of the Week'ten. Bu kartını kullanalım. Dimarco var. Sol bekte alternatif olur bize. Bence dursun kadromuzda. A formunda da bu kadar oyuncu varmış aslında. Bakıldığı zaman Luis Diaz'ı da biz kadroya alalım. Yedeklerde eksiklerimiz var. Bir tane de stoper lazım bize. Bir tane daha stoper yok mu? Sağ bek varmış. Tamam, o zaman şöyle yapalım. Walker'ı çekeyim ben sağ beke. Dalot'u aldım. Luis Diaz'ı ben kadroya çekmiştim. Muslera da yedek kalecimiz olsun. İki tane daha futbolcu yerleştirdik mi bizi A formundan kadroyu oluşturuyoruz. Şöyle bir durum var. Ben Rodrigo'yu fulllememişim. Rodrigo'nun yüksek seviyeli bir kartı yok. Kounde'ye bir alalım. Bir tane de Alphonso Davies'in olduğu yere bir ismi yerleştirirsek tamamdır arkadaşlar. Kimi alalım diye baktım. Maddison'ı alalım. Bu bedava Epic paket açılımından gelmişti. Yeni de geldi. Pek de kullanamadık ama o da 100 seviyeye kadar çıkıyordu. Güçlendirici menajerde 100 seviyeli yüksek bir kart. Şimdi ben normalde bu dizilişte pek oynayan birisi değilim. En son çıkardıklarımızı kadroya aldığımızda dizilişi birazcık değiştirmiştik arkadaşlar.
Sol bekte Hatate'yi kullanabiliyoruz. Kimmich'i sağ bekte kullanabiliyoruz. Yani orta saha futbolcularımızın öyle özelliği var. Sol bek sağ beke de çekebilmekteyiz. Mertens'i ben göbeği alayım. O zaman böyle oynayalım arkadaşlar. 3 sinyal gücünde rakibimiz var. Ben mobil veriyle bağlanmışım. Rakibimiz geldi. Bayağı bir armaları sıralamış arkadaşımız. 2000 artı 1003 mü yazıyordu? Onu okuyamadım ama. Ne anlamı var ki acaba? Bir daha bakarız. Form durumu bu şekilde. Her ne kadar A formda gelse de oyuncular, yani hepsi dimdik yukarı bakmıyor. Di Marco da iyiymiş ama şimdilik ilk 11'e dokunmayalım. İkinci yarıda otomatik oyuncu değişikliği de açık. Oyun da değiştirir bizim yerimize. Rakibin kadro çok güzel. Mbappe'nin bu Real Madrid kartı. Pasımızı verdik. Sol bekte Nuno Mendes geldi. Nuno Mendes'le gidelim. Şöyle üstteki adamı görsek. Falsomuz. Hadi be, olmadı. Endrick'e doğru. Çok iyi. Ver pası Endrick. Bir tık daha böyle erken verebilse. Maradona uzaktan şut çekiyor. De Gea aman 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 yanlış yere sektirdin. Sakurta. Oo, rakip her yerden vuruyor. Uzaklardan falan vuruyor. Pasımız geçti. Hadi be güzel ortala. Darwin Núñez yetişirsin. Mertens. Yapma Mertens. Gelişine şutumuz kaleci. Bizim iyi bir kafacımız yok. 6 pas diyelim. Paslaşarak kullanayım. Arka tarak bomboş gol. Korner taktiği işe yaradı ve golü bulduk. Öyle etkili bir kafacımız da yoktu arkadaşlar. En iyi kafacı Walker'dı. Bu taktik işe yaradı. Endrick arka direkteki adamımız golü kaydetti. Belki de eldeki en kötü kafacıydı. Bu top kaybı merkezi görebilir. Kenarı gördü. Saka çıkmadan çeviriyor. Kafayı vurdurmayalım. Bomboş. Kalecimiz De Gea'da.
Number 21, Odegaard.
Savunma arkasına pas.
Number 23, Kroos.
Vinicius. Keşke topu kontrol edebilseydi. Orada müdahalemiz. Omuzu da koydu. Neredeyse alıyordu ama olmadı. Yapma. Kalecimiz çok iyi çıkardı De Gea. Maç bitti 1-0. Aslında rakibin etkili pozisyonları vardı. De Gea benim beklediğimden iyi maç oynadı. İkinci yarıda güzel kurtarışlar da yaptı. Rakibin 7 şutu var. Bizim biraz daha az şutumuz vardı. Şimdi şey yapalım arkadaşlar. Yüksek seviyeli A formundakileri ilk 11'e yerleştirelim. Düşükleri kenara doğru çekeceğiz. Form durumunda Endrick 7.5, De Gea 7 derece. De Gea gerçekten hak etti.
Just a quick reminder today.
Endrick'in yerine yerleştirdik. Sol kanat 2 santrafor şeklinde oynasak. Şöyle bir ofansif orta saha yapalım. Birazdan merkeze kanadı aldık. 3 sinyal gücünde rakibimiz var. A formundaki kadromuzun ikinci rakibi geldi. Birinci klasmandan bir arkadaşımız 11 binlerde sıralaması çok iyi. Sıralaması çok iyi bir arkadaşa denk geldik. Form durumuna baktık bu şekilde.
Kenan Yıldız'ı ikinci yarıda kullanabiliriz. Olise de iyi ama şimdi Jude Bellingham'la başlayalım. Rakibe baktığımızda bu şekilde merkezi kullanacak. Pas geçmedi. Merkezi gördü rakibimiz. David Villa önünü kapatalım dedik. İyi şut çekti. David Villa bu eFootball mağazasında satılan David Villa mı acaba? Bir bakalım diyecektim ama tabii göstermedi. Orada hızlı geçti. 1-0 gerideyiz. Vinicius'a geçmedi. Rakip hiç riske girmiyor. Uzaklaştırıyor. Nedved de var rakibimizde. Şimdi Vinicius'a doğru çok güzel. Top ağlarda. Rakip hücum düzeni biri aldı değil mi? Ben almadım. Otomatik değilse eğer. Rakipte de otomatik olsa biri almazdı. Bir bakayım, ben de bazen hani otomatiğe falan aldığım oluyor. Rakip orada bir de biri aldı ve üstüne gol yedi. Cruyff. Paso vuruş vurdurmayalım aman. Önünü kapattık. Darwin Núñez'e geçmedi.
There will be 1 minute added time.
Hadi be Núñez. Hadi Núñez. Bir tık daha aşağıdan vursa daha iyi olacaktı. 90'a doğru gidebilirdi. Rakip bizim tabii kadroyu görünce belki düşük gördü. Hücum düzeni 1'i aldı. İstediği oyunu da oynayamadı. Ben şimdi ne yapayım?
Just a quick reminder today, please refrain from parking outside this stadium.
Olise hamlesi yapsam mı dedim.
Thank you very much for your cooperation.
Endrick'i alalım arkadaşlar. Şöyle yerleştirelim. Vinicius hava topuna çıktı. Vuramadı ama dönen top bizde. Vinicius'a doğru. Hadi Vinicius. Endrick'e gelmedi. Çok iyi. Hadi ve geçmedi. Gelişine şutumuz. Rakip hiç riske girmiyor savunmada. Nuno Mendes'in pası hiç iyi olmadı. Dönen topta da Walker. Yapma be Walker. Şut şansı vermeyelim.
Match was 71,550.
Hadi Vinicius Junior. Şimdi şutumuz top ağlarda. 2-1 öndeyiz. Vinicius Junior'un damga vurduğu bir maç oldu. Hızlı çıktık, boşluğu gördük. Çok güzel bir dudak uçuklatan şut. Ceza sahası dışından golümüzle 2-1 öndeyiz.
Şimdi düşük kadro gücümüz var. Savunmamız sıkıntı özellikle. Kalecimiz de kapattığı köşeye vurdu. Bu kadroda beni yakarsa savunma yakar diyordum ama şimdiye kadar yine de iyi mücadele ediyorlar. Şimdi rakip de Michael Owen mı vurmuştu mesela? Çok etkili isimler de var. Walker'ı çekeyim şöyle. Kalecimiz aman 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 hatalı iş yapma, kaleye falan girmesin. Rakip kaleyi gördü bu arada. Yakın kullandı. Demek ki orayı kapatalım biz. Direkteki adamı ben ortaya doğru alayım. Hateta önünde kaldı. Ya adam yerde. Hadi Walker. Şimdi uzaklaştırıyoruz. Bellingham bir dokunsan iyi olur. Rakip hep havadan oynuyor. Neredeyse gol atacaktı. Bizim savunmacılar vuramıyor ki. Bizde kafa sıkıntısı var. Çok uzun boylu oyuncumuz da yok şöyle baktığımız zaman. Havadan da rakip vurabilir. Havadan oynasa daha iyi aslında. Hani Walker sıçrıyor mışrıyor ama tabii havacı değil. Boyu uzun boylu da değil. Romendes'in pası. Çok güzel kaçtı Luis Diaz. Şimdi pasımıza şut. Top ağlarda Vinicius Junior. Orada da böyle birazcık takıldı. <laughs> Ama güzel gitti. Vinicius Junior şu an hat-trick yaptı arkadaşlar. Tabii daha erken maçı aldı diyemeyiz. Özellikle de bu santra önemli. Mesela Kimi topu orada kaybetmemeliydi. Önünü kapatalım. Orada Hateta'nın müdahalesi geçmedi. Offside olabilir bu. Offside Vinicius Junior. Artık adamımız bu adam bir de yoruluyordu. Yine de iyi maç çıkardı. Hadi be De Gea, kalesinden açıldı, golü yedi. Rakip için 3-3 yapma ihtimali var. Ben istesem zamana da oynarım ama böyle bir şey yapmayacağız arkadaşlar. Normal oyunumuzu oynayalım. Santra'dan gol gelir mi? Hadi Vinicius.
6 added minutes has been indicated.
Hadi Vinicius. Olmadı. Pas geçmedi. Orada Walker. Bu topu bir indirebilir miyiz? Son atak rakibimiz için. Maç bitti. 3-2 bitti. 3-3 de yapabilirdi. Maçın adamı Vinicius Junior. Topu da aldı. Hat-trick yaptı. Rakibimiz dünya sıralamasında çok iyi bir rakipti. Biz tabii çok yüksek bir kadroyla çıkmadık karşısına ama yine de iyi isimlerimiz vardı.
Security staff reach block.
Hücumda güzel isimlerimiz vardı ki Vinicius Junior da maçı aldı götürdü.
Please report to the staff room immediately.
Savunmada sıkıntı yaşayabilirdik. Pozisyonlar verebilirdik. Walker'ı stoperde kullandık. Hızıyla ön planda olan bir isim. Belki öyle savunma özellikleri çok iyi değil. Bir stoper olarak boyu da çok uzun boylu değil. Yanındaki stoper futbolcumuz da bu haftaki düşük seviyeli Player of the Week kartıydı ama form durumları iyiydi. Kötü de maç çıkarmadılar. Orta sahada savunması güçlü bir ön liberomuz olsaydı stoperlere daha çok yardımcı da olabilirlerdi ama Hücumda Vinicius Junior'un harika oyunuyla, attığı gollerle maçı kazandık ve böyle bir kadroyla güçlü bir rakibe karşı, güçlü kadrosuna karşı galibiyet almak da ayrı bir keyif, ayrı bir mutluluk. Böyle değişik bir tat bırakıyor insanda da. Vinicius Junior 8.5 derece. Arada fark var. 6.5'a düştü. 7 derece alan ikinci bir isim bile yok. Rakipte David Villa 7, Cruyff 6.5, Michael Owen 6.5. Rakibin kadroya bakın arkadaşlar. Messi'nin bu kartı var. Ben White'ın bu kartı güzel bir kart. Edgar Davids, Luka Modric, Gilberto Silva, Dida, Ruben Neves, Hoeneß, Mbappe, Saliba, De Ligt, Costacurta, Nedved. Maçta oynayan futbolcular. Ki Nedved'in de kartı aslında iyidir. Bu maçta düşük derece aldı ama Costacurta'nın da Milan Epic kartı. Bu haftaki kartı çıkarmış arkadaşımız. Dida'nın kartı da yeni kart. Belki kadroyu almadığı bayağı da güzel isimleri vardır. Son dönemde çıkan isimleri belki kullanıyordur, deniyordu olabilir arkadaşımız. Genellikle her hafta yapmaya çalıştığımız haftanın A formunda, bazen B formundakileri de katarak oluşturduğumuz kadromuzda bu sefer böyle bir maç ortaya çıktı arkadaşlar. İki tane maç oynadık ama bu maçta gerçekten bayağı bir iyiydi ilk 11'deki oyuncularımız. Geçen maç düşük seviyeler ilk 11'deydi. Şimdi bu maçta biraz daha yüksek seviyeleri ilk 11'e alınca istediklerimizi daha iyi yapabildiler. Hem böylelikle de formda futbolcuları kullanarak hem o futbolcuların yüksek seviyeli formdayken hallerini görüyoruz. Bir de Epic Showtime futbolcu olmadan da maçlar oynuyoruz arkadaşlar. Diğer kartlarımızda da oynamış oluyoruz. Bazen uzun süre kullanmadığımız futbolcular oluyor. Onları da bu vesileyle denemiş oluyoruz. Sizler de oyuncularla alakalı yorum ve görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Sizlere oyunlar diliyorum. Hoşçakalın.